Herkese selam dostlar. Bugün Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 2025 yılında çıkacak live action filmi cidden tehlikede. Peki ama neden tehlikede? Birçok insan muhtemelen bunu düşünüyor olabilir. Ben de video içerisinde sizleri fazla bekletmeden Ejderhanı Nasıl Eğitirsin nasıl oluyor da tehlikedeymiş detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. DreamWorks tarafından Ejderhanı Nasıl Eğitirsin ilk kez duyurulduğu zaman herkes inanılmaz heyecanlandı. Çünkü How to Train Your Dragon serisi animasyon anlamda o kadar büyük bir başarı elde etmişti ki ve şimdi live action gelmesi beni zaten mutlu etmişti. Daha sonra yeni Hıçkıdık, yeni Astrid belli oldu. Gerçekten heyecandan kafayı yedim ve önümüzdeki bir sene içerisinde zaten 2024 ve 2025 yılına gireceğiz ve sonunda filmi izleyebileceğiz. Fakat film tehlikeye girdi. Şimdi birçok insan dostum neden film tehlikeye girdi diyebilir ama isterseniz hemen size konuyu anlatayım. Bildiğiniz gibi Amerika içerisinde şu anda yazarlar grevi hali hazırda devam ediyor. Geçtiğimiz videolarda da zaten sizlere açıklamıştım. Yazarların grev yapmasının ana sebebi hem kendilerine gerçekten çok fazla değer verilmediği için hem de özellikle yazarlar Hollywood içerisinde çok fazla ezildiği için bundan dolayı grev yapıyorlar. Hatta geçtiğimiz günlerde direkt oyuncular da onlara destek sağladığı için birçok film direkt bir sene ertelendi. Yani bunu düşündüğümüz zaman DreamWorks'un da resmi bir açıklama yapması bekleniyor. Yani DreamWorks'te Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'i erteleyebilir ve bununla beraber maalesef ki biz filmi 2025 yılından 2026 yılında izleyebiliriz. Yani bu gerçekten filmin ertelenmesine neden olabilir ve belki birçok insan yok dostum öyle bir şey olmaz diyebilir ama gerçekten böyle bir şey olacak. Ama bu arada şunu da söyleyebilirim ki yazarların grevine ben sonuna kadar destek veriyorum. Çünkü gerçekten teknolojinin ilerlemesiyle beraber işsiz kalmalarına ramak kaldı ve hatta geçtiğimiz günlerde Secret Invasion bildiğiniz gibi Disney Plus'ta hala hazırda yayınlanırken introsu da tabii ki yapay zekalar tarafından tasarlanmıştı ve bununla beraber aslında yazarların neden grev yaptığını, oyuncuların destek verdiğini de anlayabilirsiniz. Yani bu gerçekten bayağı da linçlenmişti. Keza zaten eğer günümüz sinemasına bakarsanız kimse hani Christopher Nolan gibi, Oppenheimer gibi çok efsanevi filmler çıkartmıyor, her şeyi kendileri çekmiyor veya Tom Cruise gibi Mission Impossible ve benzeri serilerde dublörleri bir kenara bırakıp kendileri oynamıyor ve gerçekten zaten gerçek sinemayı seven insanlar da çok fazla azaldığı için yazarların böyle grev yapması sonuna kadar mantıklı. Bu arada ben de bu konuya sonuna kadar destek veriyorum çünkü daha geçtiğimiz günlerde The Flash filmini izledim ve görsel efektleri gerçekten çok kötüydü. Hani ben bir hayran olarak DC Comics'i çok severim ve uzun zaman sonra The Flash'ı izlemek istedim ve hem senaryo bakımından hem de aynı zamanda görsel efektleri benim gerçekten sinirimi bozdu. Hani düşünüyorum benim gibi birçok hayran bu filmi bekledi ama nasıl sakin kalıyorlar anlam veremiyorum. Yani anlayacağınız arkadaşlar gerçekten şu anda sinema çok kötü ilerliyor ve DreamWorks'te her an çıkıp da biz Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'i erteliyoruz diyebilir. Evet dostlar, bugün Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ertelenebileceğini detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım ve aynı zamanda tüm olayları detaylı bir şekilde değindim. Umarım ki bu videodan da eğlenmişsinizdir ve bu yazarlar grevi de bir an önce sona erer Ve biz tüm animasyon, film, dizi artık fark etmez her birini izlemeye başlarız. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
I wish he did, but he thinks he's nothing without Toothless.
Your mom was the only woman for me.